Peki, biraz da mitolojik bilgiler bu hadislerin içine karışmamış mı? Yani hangisine inanacağız, hangisine inanmayacağız? Nasıl bir din anlayışı olması gerekiyor efendim?
Değil mi? Yani tabii hadislerin içine çok uydurma karışmış. Yani benim burada seyircilerimize tavsiye edeceğim bir iki tane husus var. Yani Kur'an'da dinimiz için aslında Hazreti İbrahim'in dini gibi kolaydır deniyor. Başka bir Bakara suresinde de işte Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez diye geçiyor. Yani iki tane şey yapmamız gerekiyor. Yani birincisi Kur'an'ı merkeze koymamız. İkincisi dini anlarken de aklı bir kenara bırakıp da anlamaya çalışmamamız. Dinin içindeki her şeye akılla nüfuz edilebileceğini söylemiyorum. Dinin içinde mutlaka akla aşan bir şeyler de olduğu kanaatindeyim. Fakat akla çelişen bir şey olmadığı kanaatindeyim. Yani akla aşan şeylerle akla çelişen şeyler arasında fark var. Yani uydurma rivayetlerle, mesela işte Yecüc Mecüc konusunda örneğini verdiğimiz gibi uydurma rivayetle dine gerçekten akılla çelişen, birbiriyle çelişen birçok rivayet sokulmuş. Yani Kur'an'ı merkeze alan, aklı bir kenara bırakmayan, hocamızın dediği gibi ciddi böyle bilimsel çalışmalara da ehemmiyet veren bir yaklaşımla daha doğru bir yol edineceğimizi düşünüyorum. Benim buradan herkese tavsiyem, yani Kur'an'ı okumaları. Böyle ama hızlı hızlı bir an önce bitirmeken hatmedeyim hızıyla değil, yavaş yavaş anlamaya çalışarak, yani bu kitap ne diyor bize? Bana hangi mesajlar veriyor diye bakarak okumak. Yani biz öldüğümüzde birçok kimsenin bir lafı vardır, doğrudur. Yani bizim için kıyamet süreci başlamış oluyor. Hocamız da demin ayeti söyledi. Bir göz açıp kapaması gibi insan için hesap süreci başlıyor. Ben bu hayatımda ne yapmalıyım? Nasıl güzel değerler üretmeliyim? Allah'ın benden istediklerini. Yani evrenin sonu olduğuyla ilgili izahlar Kur'an'da. Kıyamette hesap vereceğimizle ilgili izahlar. Yani yeniden dirilince aslında şu andaki hayatımızı bizim şekillendirmemiz için bizi yönelten ayetler. Şu andaki hayatımıza çeki düzen vermemiz için ayetler. Şu andaki bir kendi varoluşsal tavrımızı hayata anlamlandırmamızı sağlayan ayetler. Bu ayetlere bu gözle bakmamız lazım. Hayatımızı bir yerde Allah'ın gösterdiği doğrultuda inşa etmemiz için bu ayetleri adeta dini böyle zorlaştıran bir şey, dini böyle bir mitolojiler yığını gibi göstermek için kullanmamamız lazım. Dabbe ve Yecüc Mecüc konularında örnekleri gözüktüğü gibi.
Gibi. Tekrar döneceğim.